Halkların Demokratik Partisi ile geleceğe ilerliyoruz. Barış ve Demokrasi Partisi ile omuz omuza yürüyoruz. Kürdistan'da B D P, Türkiye'de H D P, yerel yönetimler ve siyasi iktidar bizim olacak.
Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Ertuğrul Kürkçü, seçim kampanyası kapsamında İstanbul Bağcılar'daydı. Seçim mitingine H D P İstanbul Eş Başkan Adayı Pınar Aydınlar, H D P Bağcılar Eş Başkan Adayları Gögenci Turan ve Avukat Fırat Epözdemir katıldı. H D P Eş Genel Başkanı partilerine yönelik saldırılarla ilgili konuştu, saldırıları kınadı.
Ve bugün buradan Halkların Demokratik Partisi'nin güçlü ilerleyişine Türkiye'nin başka yerlerinde saldıranlar, bayraklarımızı yakanlar, bizim hareketimizi engellemeye çalışanlara güçlü bir protesto gönderiyoruz. Halkların Demokratik Partisi'nin yürüyüşünü hiç kimse engelleyemeyecek. Bayraklarımız Türkiye'nin her yerinde dalgalanacak. Kimse partimizin tabelalarını indiremeyecek. İndirildiği her yere indirenler kendileri asacaklar, astıracağız. Bundan emin olabilirsiniz.
Kürkçü, Berkin Elvan'ı da unutmadı.
Sevgili kardeşimiz Berkin Elvan'ı sonsuzluğa uğurladık hep beraber. Roboski'den, Amed'den, Ok Meydanı'ndan, Mersin'den, Antalya'dan, Ankara'dan bütün halklar birleşti. Halklar haklı bir davanın etrafında pekala birleşebiliyorlar. Görüyoruz. Bize diyorlardı ki nerede, nerede B D P, nerede H D P? Gördünüz mü B D P'yi? Gördünüz mü H D P'yi? İşte burada.